Windows Home Edition'dan Pro Edition'a yükseltmeye çalışırken, sürümünüz yükseltilemiyor hatası alırsanız çok kolay bir şekilde üç adımda bu hatayı aşmak mümkündür. Öncelikle başlat menüsüne sağ tıklayarak yönetici olarak terminal penceresini çalıştırıyoruz. Terminal admin veya terminal yönetici olarak gözükecektir. İzin ile ilgili bir pencere açılacaktır. Burada evet seçeneğine tıklıyoruz. Terminal penceresine videonun açıklama kısmında bulunan komutları girerek sıra ile klavyeden Enter tuşuna basıyoruz. Öncelikle birinci komutu girelim. Videonun açıklama kısmından kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Daha sonra klavyeden Enter'a basıp biraz bekliyoruz. Terminal gerekli kontrolleri yapmaya başlıyor ve bir süre sonra tamamlanıyor. Sırada ikinci komutu girmek kaldı. Komutu kopyala yapıştır yaparak Enter tuşuna basarak arkamıza yaslanıp biraz bekliyoruz. Tamamlandıktan sonra hızlıca son komutu vererek olayı bitirelim. Üçüncü komutu da girdikten sonra yine bir müddet bekleyerek Windows'un gerekli ayarları hizaya sokmasını tamamlamasını bekliyoruz. Sonunda bitiyor. Artık bilgisayarımızı sorunsuzca Pro Edition'a yükseltebileceğiz. En kaliteli ve orijinal lisans için EsdSeller'ı seçin. Abone olup like atmayı unutmayalım.